Merhaba değerli izleyenler, Glory Lig'in ikinci haftasında ev sahibi ekip Milan Inter'i ağırlıyor. Ben Deniz spikeriniz Samet, sizin tabirinizle Saraybosnalı maçın anlatımında birlikte olacağız. Ve hakemin işareti geldi, maç başladı. İyi maç olsun, güzel maç olsun, başarılar çocuklar. Bakan bu. Çok kötü bir pas. Yani maçın başında görmeyi pek beklemediğimiz türden paslar bunlar. Milan hızlı çıkmak istedi. Splash. Splash klas hareketler. Splash iki kişinin arasından geçti ancak duvara takıldı. Kontra. Top kaybı geldi Fıstık. Fıstık bir daha kaybetti derken Splash'e nefis pas. Splash soluna çekti, kaybetti. Kontra. Kontranın pası geçmedi. Splash. Splash'ten Fıstık'a. Fıstık. Kaptırdı. Caroline. Uzaklardan bir şut ve top ağlarda. Mükemmel vurdu. Şık vurdu. Gerçekten inanılmaz. 44. saniye golle başlıyor. Milan kendi evinde ilk golü atıyor. Bakan bu. Servet, ne yaptın öyle Servet? Kaptırdı topu. Splash. Splash'ten inanılmaz hareketler. Splash topu da kendisinde. Splash. Abi baktı arkadaşlarının Splash. Geçmek istedi. Top hala kendisi, Splash biraz abarttı. Servet faturayı kesmek istedi ancak Splash son anda ayak koydu. Taç. Servet'in topu kontra. Hızlı çıkmak istedi ancak defansta Maldini'ye güven veriyor. Gerçekten derbilerde olmazsa olmaz bir isim Maldini. Uzun top Caroline araya girdi. Caroline kaptırdı kontraya Arda East. Arda East önü boş. Arda East attı, önüne gidiyor. Arda East önünde sadece kale var. Arda East vurdu. Kaleci nefis çıkardı. Felix. Felix çok güzel çıkardı. Bir şut daha. Korner. Bakan buraya geçmedi top. Fıstık. Vance. Pası çok kötü yere. Korner.
Ben nerede?
5. Ortası. Servet. Bir anlık korkuttu. Gerçekten dilimi yuttum değerli izleyenler.
Defansta pek güven vermeyen hareketler. Maldini hızlı başlamak istedi. Ömer'e geçti topu ancak Ömer başarısız bir pas. Caroline top yarı sahada. Caroline Fıstık'ta. Fıstık. Güzel geçti Fıstık. Soluna çekmek istedi ancak kaptırdı Arda iste. Arda iste. Ondan bir top kaybı derken Servet iyi topladı orayı. Servet kendi gitmek istedi ancak defansta duvar var. Gerçekten güzel müdahale. Servet. Taçı kullanacak. Baktı arkadaşına. Verdi pası. Pası başarısız. Caroline. Caroline. Şık bir hareket. Caroline. Bir de pası geçmedi Arda East. Kaleye ve gol! Ve gol ve gol! Mükemmel vurdu. Araya çok güzel girdi. Gerçekten kimse beklemiyordu o şutu. Yani kalecinin inanılmaz hatası mı diyeyim yoksa fırsatçı golcük mü diyelim hocam? Çok güzel, çok. Splash. Maldini'yi gördü. Maldini Kvens kalede dikkat, defansa dikkatli. Mertens. Kvens'e başlamayı tercih etti. Kvens uzun bir top. Topu başarılı Arda East. Arda East kanatlarını geliştirmeye çalışıyor hata derken Ömer. Ömer. Yani bu maçta sıkça görmeyi beklediğimiz müdahaleler gerçekten Ömer bireysel kalitesiyle defansta ödün vermiyor. Küvens, Ömer, bir daha Ömer uzun bir topu geçti mi? Offside hakem. Yardımcısına baktı. Yardımcısının eli havada. İkisine de ulaşmadı top. Touch. Küvens. Kaleye döndü. Mertens. Uzun bir top. Küvens. Bir uzun top daha ancak savunma dikkatli. Caroline. Caroline. Güzel bir pas. Uzun bir deneme ancak Ardeist araya girdi. Ardeist geçerse enfes olur. Geçmedi. Kaleciye kadar geldi top. Felix. Felix uzun bir top daha. Caroline çıktı o kargaşanın içerisinden aldı topu. Caroline. Uzun bir top daha. Geçer mi? Kaleci çıktı kalesinden aldı topu. Taç. Splash tacı kullanmak için geldi. Uzun bir deneme ancak Ardeist'te kaldı top. Ardeist Servet'e Fıstığın ayak koyması ancak yetersiz. Tekrar Servet'te kaleye döndü. Mertens baktı arkadaşlarına. Topu eline almayı tercih etti. Kivens. Inter bu dakikalarda top çevirmek istiyor.
Ardaist kontrolü başarısız. Splash. Milan hızlı atak şansı Maldini ile. Maldini orada kimi gördü? Yani biz bile bilmiyoruz değerli izleyenler. Mertens baktı arkadaşlarına, aşıtma bir pas. Servet'e geçti. Servet kendi gitmek istedi. Yarı sahaya kadar tutturdu topu. Derken Fıstık'a takıldı. Fıstık çaldı topu. Fıstık topu rakibine hediye etti. Derken Caroline ayağına gelen topu tekrar aldı. Bravo Caroline. Splash. Maldini. Splash. Bir daha Maldini pası yere. Fıstık. Fıstık'ın pası Ömer'e geçmedi. Küvenz dikkatli. Kaleci riske girmedi. Açıldı, aldı topu. Uzun bir top daha. Fıstık'a kadar geldi top. Fıstık. Fıstık dikkatli hareket ediyor. Pası iyi yere mi? Değil. Caroline. Caroline arkadaşlarının açılması gerektiğini işaret ediyor. Derken bir hata gelmedi. Top en kaleye kadar ulaştı. Mertens bana bırakın dedi. Mertens kendi başlamak istedi. Uzun bir top daha. Ardeis nefis bıraktı ancak geçmedi. Caroline derken bakan bu. Nefis araya girdi. Faul. Çok sert hocam. Yani görmek istemediğimiz hareketler bunlar. Çok sert hareket. Bence kırmızı olmalıydı. Barajdan seken top kaleciye kadar geldi. Mertens Servet'e başladı. Servet. Servet'in topu tekrar kalecide Felix. Yani 3 pasta 2 kale izledik. Bir daha kaleye kadar geldi top. Mertens artık akıcı bir şeyler olur mu diyoruz. Satranç maçına döndü maç adeta. Tabiri caizse. Güvenzin pası başarısız. Servet'in de kontrolü bir o kadar kötü. Fıstık. Uzun pası geçmedi. Çok kötü pas. İki takım da sahada heyecanlı gözüküyor ve yani üretmekte iki takımın da ciddi sıkıntıları var. Yani açıkçası hiçbir şey üretemiyorlar desek, sadece uzun top oynuyorlar desek yeridir. Caroline baskı sonuç verdi. Kontra. Tekrar Ardais'te. Ardeis nefis çekti ancak savunma çok dikkatli. Splash. Ömer'i gördü. Ömer'i koşu yoluna. Ömer geçse neler anlatacak Ömer geçse. Seken top kalecide. Mertens. Kaleci dikkatli.
Mertens uzun top uzun vurdu. Caroline. Caroline bir hata geldi. Kontra. Kontra faturayı kesecek bir kontra baktı vurdu ve gol. İnanılmaz bir hata. Caroline'ın inanılmaz hatası. Kontranın baskısı gerçekten nefis sonuç verdi. Tekrar santraya dönüyoruz. Her şeyin başladığı yere, o noktaya. Maçta heyecan var, gerilim var. Bu maçta ne ararsanız var. 2-1. Dakika 6. Uzun pas geçmedi bakan buya. Servet. Servet'in pası Arda iste. Arda tekte verdi kontraya. Kontra. Ömer Caroline araya girdi. Splash tekte oynadı Ömer'e. Ömer. Fıstığa geç top. Fıstık nefis bir hareket. Fıstık karşı karşıya vurdu. Kaleci Mertens. Uzun bir top. Caroline araya nefis girdi. Caroline kendi eksenine döndü. Bir de pası iyi yere Fıstığa. Fıstık. Bir vücut çalımı başarılı olsa tehlike. Ancak defans dikkatli. Inter defansında gerçekten güven veriyor ve rakiplerini adeta darlıyorlar diyebilirim. Fıstık. Pardon, düzeltiyorum. Splish. Fıstık. Uzaklardan bir deneme. Kaleci. Splash. Splash. Baktı içeriye. El hareketi yaptı. Çok kötü bir orta. Arda East. Bakan bu. Arda East'te uzun top. Ancak top kontrolda. Kontrolü çok kötü derken Arda East karşı karşıya vurdu kaleci. Felix mükemmel çıkardı. Mükemmel. Gerçekten takımını ipin üzerinden aldı diyebilirim. Bir orta. Topun üzerinden atladığı vurmak yerine çok enteresan. Caroline. Maldini'nin kontrolü çok kötü. Top kornere kadar gitti. Kontrolün ortası. Şut ve top ağlarda. Arda East yükseldi. Ne güzel yükseldi öyle. Adeta bir kuş gibi. Mükemmel vurdu ve skoru bozdu. Skoru kırdı adeta. 3-1 fark 2. Güvens baktı arkadaşlarına, ileri gitmelerinin gerektiğini söyledi. Kaleye döndü Güvens. Mertens. Mertens'in uzun topu geçmedi Maldini. Maldini pası kötü. Ömer alamadı topu. Caroline girdi araya. Döndü kaleye Felix. Felix'ten bir uzun top. Arda East. Arda East baktı kaleye vurdu. Direkte takıldı. Top direğe takıldı. Eğer gol olsa maçın kırılma anı diyebilirdik. Ancak Milan için hala şans var. Önemli olan sadece biraz umut.
Derken bir hata, bakan bu karşı karşıya. Vurdu. Dar açı. Kaleci dikkatli. Uzaklaştırılan top Splash'te. Splash. Splash kendi gitmek istiyor. Splash. Şık hareketler. Splash kaptırmasa iyiydi. Servet risk almadı. Kaleye dönmek istedi derken kaleden bir hata geldi. Ancak Kivenz dikkatli. Kivenz'in uzun topu kontra. Yardımcıya baktım, offside mı değil mi? Değil. Splash. Düzeltiyorum. Kontra. Nefis vurdu. Ve top ağlarda 4-1. Yani Milan maçı iyi başladı ama artık dönülemez bir noktaya girdi. Yani gerçekten Inter'in maçı hakimiyeti şu an daha yüksek diyebilirim. Hakemin işareti geldi. Düdüğünü çaldı ve ilk yarı bitiyor. İkinci yarıda görüşmek üzere değerli izleyenler. Bir düdük ve ikinci yarı başladı. Ömer. Ömer'in pası kötü yere. Servet. Servet. Yani bir hata geldi. Splash. Karşı karşıya ve gol. Kale boştu. Splash'in bitiriciliği ve fırsatçılığı gerçekten bu pozisyonda yeterince kanıt niteliğinde olduğu gibi gözüküyor. Bakan bu. Kivenze. Kivenz uzun deneme. Maldini. Ama Arda'yız topu aldı. Arda'yız bıraktı kontraya. Kontra tekte oynadı. Arda'yız da Arda'yız karşı karşıya vurdu. Ve top ağlarda. Mükemmel bir gol daha. Çok hızlı seri karşılık verdiler. Gerçekten inanılmaz. 5-2. Milan attığı gibi aynı zamanda golü de kendi kalesinde buldu. Caroline. Splash. Splash. Dönmek istedi. Ancak defans duvar gibi adeta desek yanlış olmaz. Caroline. Splash. Splash. Çok kötü bir pas. Kaleciye kadar geldi top. Kaleci dikkatli. Yakın başlamak istedi Servet'e. Servet. Top hala kendisi. Servet kendi gitmek istiyor. Çok kötü bir pas. Takıldı derken defans arkasına sarkmaya çalışan Kivens. Kontra. Caroline koydu. Top hala Kivens'de. Servet. Servet. Pası iyi yere. Kontra derken ters bir dokunuş. Fıstık.
Bir uzun top denemesi başarılı derken ayak koydu defans. Splash'e kadar geldi top. Splash kötü, kötü bir kontrol derken iki kötü hareket. Splash arayı gördü, nefis bıraktı. Felix derken yardımcıya baktım ve eli havada. Arda Is nefis çalımlar. Arda bir çalım daha. Arda ipe dizdi adeta. Verdi pasını bakan buya. Bakan bu nefis orta. Kontra karşı karşıya derken top out. Heyecanlı bir an. Gole dönüşse enfes olacaktı. Ancak kornere kadar gitti top. Uzun bir top Splash'e. Splash. Splash harika hareketler ama defansı geçemedi. Caroline. Caroline'ın tacı. Rakipten seken top tekrar taç. Splash. Splash nefis geçti rakibini. Splash baktı içeriye. Vurdu, direkte patladı. Eğer gol olsaydı maçın seyrini değiştirebilirdi. Ancak direkte patladı. Gerçekten maçın kırılma anına yaklaştık gibi gözüküyor. Splash tacı kullanacak isim. Pası iyi yere, Ömer kontrolü kötü. Eğer iyi kontrol edebilseydi karşı karşıya kalacaktı. Gerçekten kötü bir kontrol. Ömer. Splash. Splash nefis çekti soluna. Splash kendi eksenine döndü. Splash. Bir de rakibini geçebilse belki de karşı karşıya kalacak. Karşı karşıya bırakacak ama topu çok fazla ayağını tuttu. Arda East. Pası geçmedi Maldini. Maldini'nin bir pası Splash. Splash enfes geçti. Splash toparla kendisine vurdu. Ters bir dokunuş. Ve korner. Kullanmaya kim gidiyor bakıyorum. Felix. Ben kullanacağım dedi. Baktı içeriye. Vurdu. Ama herkes aç top. Kontraya kadar geldi. Kontranın pası yeri çok kötü yere Ömer. Ömer uzaklardan bir deneme. Kaleci dikkatli. Mertens izin yok dedi adeta. Caroline. Caroline toparla kendisinde. Caroline nefis döndü. Bir de pası Splash'e. Splash. Nefis geçti Splash. Splash hata organize ediyor. Vurdu. Kaleci. İnanılmaz bir kurtarış. İnanılmaz bir kurtarış. Kaleci son gelen 3 şutun 3'ünde de başarılı. Gerçekten Inter çok şanslı. Ömer. Ters bir dokunuş. Defans dikkatli.
Mertens. Uzun bir deneme. Yarı sahaya geçti top. Arda East. Kendi ekseninde dönmek istedi. Başarısız. Splash kaptı topu. Splash. Başarısız bir pas. Maldini de kaldı. Maldini uzun pası geçmedi. Kontra. Ömer. Ömer ne yazık ki kaptırdı. Mertens tekte vurdu, risk almadı. Kontrolünün kötü kontrolü, top touch. Caroline. Servet kendi gitmek istiyor. Caroline defansa dikkatli. Arda East. Nefis geçti Arda East. Arda East vücudunu çok güzel kullandı. Ancak defans müdahalede başarılı. Arda East'in pası kötü yere Caroline. Caroline bir hata. Ancak telafisi de geldi. Ömer nefis araya girdi. Seken topları izliyoruz. Derken defans arkasına atılan top Splash. Splash iyi bir deneme ama başarılı olsaydı. Servet defansı dikkatli. Kontra. Tektona'da Arda'ya. Bakan bu. Arda. Arda nefis geçti. Ah bir de Ömer'i geçebilse karşı karşıya. Ama Ömer savunmada çok dikkatli. Derken bir kontra şansı ama Servet oyunu bozdu. Servet. Nefis bir pas. Arda iste. Geçer mi geçti. Arda İst baktı içeriye. Vurdu. Fıstık dikkatli. Seken top hala kendisinde Arda. Arda nefis geçti. Arda vurdu. Korner. Defans gerçekten müdahalede başarılı. 10 dakikalarda çok güzel defanslar izliyoruz. Savuşturma başarılı. Bir değişiklik geldi. Ömer PSO yerine Muhammed Salah oyuna giriyor.
Splash. Baktı arkadaşlarına. Splash toparla kendisinde bu hareketleri çok sık deniyor. Splash. Fıstık. Caroline. Maçta 15. dakikadayız. Ve skor 5-2 Inter önde derken Salah'a geçti top. Salah. Salah yetişti. Aldı önüne. Salah nefis çekti geriye. Salah vücudunu çok iyi kullandı. Bıraktı Ömer'e. Ömer'e geçmedi top. Top en geriye Caroline'a geldi. Caroline. İyi döndü Caroline. Splash'e verdi topu. Splash. Splash topu arkasında uzaklardan bir deneme kaleci. Felix de. İyi orta. Salah yetişir bu topa, yetişemedi. Yani orta biraz fazla hızlı gitti sanki. Kaleci Mertens dikkatli. Güvenli taçında hiç düşünmeden elini aldı. Bakan bu şık bir pas kontraya, kontra. Kontra dikkatli. Kontra topara kendisinde nefis çekti sağına soluna. Kontra bir top kaybı. Splash vücudunu iyi kullandı ve touch. Touch Milan kullanacak dedi hakem. Caroline bıraktı Splash'e. Splash. Splash bu hareketleri maçın başından beri çok fazla deniyor. Uzun bir pas ancak Küvez araya girdi. Küvez'in top kaybı, Servet hatası telafi etti derken Servet'ten de bir hata geldi. Felix alamadı topu. Servet bir daha top kaybı. Felix. Felix iyi döndü. Servet ayağını koydu. Kornere kadar gitti top. Felix baktı içeriye. Splash'e yakın başlamak istedi. Splash. Çok iyi geçti. Splash bıraktı ortaya. Defansa seken top. Arda East kötü kontrol. Caroline. Derken Caroline nefis bir hata. Arda East kendi gitmek istiyor. Arda East vücudunu iyi kullandı karşı karşıya. Arda East baktı kaleye. Ve inanılmaz bir hata. Gerçekten inanılmaz bir hata. Hem kaleci hem savunma oyuncusu pozisyonu çok dikkatliler. Gerçekten %100'lerini verdiler diyebilirim.
Uzun bir deneme. Kontraya geçmedi top. Caroline araya girdi. Caroline. Kontra ayağını iyi kullandı. Kontra. Toparla kendisinde. Bıraktı Bakamp'a. Bakamp'tan kontraya nefis pas. Kontra karşı karşıya. Kontra vurdu. Kaleci. Fıstık nefis çıkardı. Taca çeldi topu. İnanılmaz bir kurtarış. Dakika 18, son dakikaya giriyoruz ve skor 5-2. Gerçekten mucizelere inanıyor musunuz diye sormak yani az olmaz herhalde. Splash. Kendi eksenini döndürmeyi tercih etti. Splash. Toparla kendisinde bıraktı ortaya. Ancak orada kimse yok. Servet'ten başka. Servet'in nefis topu kontraya. Kontra karşı karşıya. Kontra vurdu. Defanstan seken top. Korner. Aklı içeriye kontra. Arkadaşlarına el kol yapıyor. İçeri girin diyor. Caroline. Ortayı nefis kesti. Caroline'dan uzun topu. Salah. Salah. Nefis kesti Salah. Bir de pası Felix'e. Felix'e gelmedi top. Mertens. Pozisyonun dikkatli olan isim. Servet. Bir pası. Bakambu'ya. Bakambu karşı karşıya. Bakambu. Çok kötü vurdu Bakambu. Yani pasa yazık oldu desek yeridir. Gerçekten. Yani diyecek çok bir şey yok. Seken toplar. Servet. Toparla kendisi de hiç riski almadı. Hakem uzatma dakikası 0 gösterdi. Uzun bir top. Taç. Caroline. Bu arada hakem saatini kontrol etti. Ve maçı bitiren düdük geldi.